Merhaba sevgili dostlar. Bu videomda ele aldığı kişisel hikayesi ve çarpıcı dramatik olay örgüsüyle 80'li yıllarda yükselen cyberpunk anlatılarından ayrılmayı başaran Armitage III adındaki animeye kısa bir bakış atacağız.
22. yüzyılda dünyanın gölgesinden sıyrılıp kendi kimliğini oluşturmaya çalışan Mars kolonisi ciddi bir sosyoekonomik krizle karşı karşıyadır. Gezegenin toplumsal düzeni içinde üstü kapalı gerilimler taşımakta, insanlar ile androidler arasında büyük bir eşitsizlik hüküm sürmektedir. Sadece iş gücü olarak görülen androidler, bireysel haklardan mahrum bırakılmış ve onlara bir kişi olma fırsatı tanınmamıştır. Böyle bir ortamda, Mars Polis Teşkilatı'na yeni atanan Dedektif Ross, ortağı Armitage ile birlikte şüpheli bir cinayet davasına atanırlar. Cinayetlerin hedefi, sıradan androidlerden ziyade, Third, yani üçüncüler adı verilen, insanlar gibi duygulara, kişiliğe ve hatta çocuk yapma potansiyeline sahip gelişmiş modellerdir. Ross ve Armitage, cinayetleri soruştururlarken, olayların hiç de göründüğü gibi olmadığını keşfederler. Dava derinleştikçe bu cinayetlerin, Mars'ın toplumsal düzenini sarsacak, çok daha büyük bir komploya bağlı olduğunu fark etmeye başlarlar.
Mars polisinin genç dedektiflerinden olan Armitage, ziyadesiyle asi, enerjik ve bağımsız tavırlarıyla dikkat çeken bir kişiliğe sahiptir. Fakat onun en büyük sırrı, kendisinin de üçüncü nesil androidlerden biri olmasıdır. Toplumun androidlere pek de hoş bakmadığı bu zamanda, kimliğini gizlemek zorunda kalır. İşlenen cinayetler, varoluşunu tehdit etmeye başladığında, kendi benliğiyle de savaşması gerekir. Ortağı Ross ile kurduğu bağ, kimliğini tanımlamasında büyük rol oynar. Armitage, animede ötekileştirilenlerin metaforudur. Katmanlı bir kimliğe sahip olması, onu her yönüyle toplum tarafından reddedilen bir figüre dönüştürmüştür. Mücadelesiyle, kimliğini saklamak zorunda kalan ve toplumda kendisine yer bulamayan kişilerin sesi olacaktır. Dünyadan Mars kolonisine transfer edilen deneyimli bir dedektif olan Ross, sert mizaçlı, ilişkilerinde mesafeli ve son derece gelenekselci bir figürdür. Bu duruşunun altında, androidlerle geçmişte yaşadığı talihsiz bir olayın etkisi vardır. Bu yüzden önyargıyla yaklaştığı androidleri, birer eşya veya nesne gibi görmektedir. Fakat, ortağı Armitage ile kurduğu bağ, hem profesyonel hem de kişisel açıdan değişiminin başlangıcı olur. Armitage'ın bir üçüncü olduğunu öğrendiğinde, büyük şok yaşar. Senaryoda Ross'un dönüşümü, hikayenin ahlaki merkezine oturtulmuştur. Aslında Ross, gerçek hayattaki sınıf, ırk veya kimlik ayrımlarının alegorisidir. Toplumdaki önyargıların kırılması, onun ikilemleri üzerinden yansıtılır.
Bir zamanlar bilim insanı olan ama daha sonra üçüncüleri sistematik olarak avlayan D'anclaude, saldırılarıyla hikayeyi tetikleyen kötücül karakterdir. Android geliştirme projelerinde çalışarak, üçüncülerin yaratılma sürecine yakinen tanıklık etmiştir. Ona göre androidlerin gelişimi, insanla makine arasındaki sınırı tamamen ortadan kaldırmış ve insanın üstünlüğü inancını tehdit edecek seviyeye ulaşmıştır. İşte D'anclaude, bunu insanlığın varlığına karşı bir tehdit olarak görür. Cinayetlerin hedefi, bu yüzden sadece androidler değil, onların insan gibi olma potansiyelleridir. D'anclaude, üçüncülere yöneltilen toplumsal nefretin kişiselleşmiş halidir. Rolü ile, farklı olanların varlığını reddeden toplumun karanlık yüzüdür. Korkuyla manipüle edilen insanın, ötekiyi yok etme arzusuyla hareket ettiği, gerçek hayattaki ırkçı şiddetin bir alegorisidir.
Peş peşe gelen olaylarla, insan ile android arasındaki sınırı tamamen ortadan kaldıran üçüncülerin, Mars'ın geleceği için tehlike olarak görüldüğü ortaya çıkar. Cinayet serisinin arkasındaysa, güçlü şirketler ve onların siyasi bağlantılarının olduğu anlaşılır. Çünkü androidler uzun zamandır iş gücü olarak kullanılmakta, bir nevi Mars ekonomisini ayakta tutmaktadırlar. Üçüncülerin insan kabul edilmesi durumunda, hak taleplerinde bulunmaları ve ekonomik dengeleri sarsmaları işten bile değildir. Böylece şirketler, senaryoda bireylerin kimliğini bastırmaya çalışan, sistemin işleyişini korumayı görev edinen baskıcı politik figürler olarak tanımlanırlar. Fakat, üçüncüleri tehdit olarak görenler sadece şirketler ve D'anclaude değildir. Mars yönetimi ve dünya ile olan siyasi dengeler, üçüncülerin varlığını reddederler. Çünkü onlara göre gelişmiş androidlerin varlığı, insan kimliğiyle ilgili büyük bir krize neden olacak, var olan düzeni parçalanmaya doğru hızla götürecektir. Yani hükümetler de, şirketlerle el ele vererek, üçüncüleri sistematik biçimde ortadan kaldırmayı ciddi ciddi düşünürler. Ortaya çıkan bu karmaşık durum karşısında, Armitage ve Ross oldukça şaşırırlar. Özellikle, bir üçüncü olan Armitage ciddi şekilde sarsılır. Gerçeklerle yüzleşme süreci, bir yandan kimliğini, diğer yandansa Ross ile olan bağını dönüştürmeye başlar. Ross ise, başlangıçta androidlere karşı mesafeli ve önyargılı olsa da, Armitage ile birlikte çalıştıkça onun bir makineden ziyade, duyguları olan bir kişi gibi görmeye başlar. Kahramanlarımız hem dışarıdan gelen tehditlerle, hem de kendi içlerindeki ikilemlerle savaşmak zorunda bırakılırlar. Antagonistimiz Doktor D'anclaude, insanlığın üstünlüğüne inanan ve androidleri sahte olarak gören, aşırılık yanlısı bir ideolojiyi savunmaktadır. Nefretinin altındaysa bir bilim insanı olarak, androidlerin ilerleyişini durduramaması yatmaktadır. Yeni bir türün doğmasına yol açmış olması, onu öfke ve nefretle doldurmuş, bir bakıma kendi yaratımına ihanet etmesine yol açmıştır. Bu nedenle üçüncüleri ortadan kaldırma arzusu, sadece kişisel bir tatmin konusu değildir. O bunu bir arınma olarak görmüş ve misyonu addetmiştir.
Sonunda her ne kadar amacına ulaşmış gibi görünse de, nefretinin arkasında yatan varoluş korkusu, bilimin ilerleyişini ve insan evrimini durduramamıştır. Yani D'Anclaude'un hikayesi, nefretin geçici zaferi ama kalıcı yenilgisi olarak animenin ana fikrini mantıklı bir argümanla temellendirmiştir. Ross ve Armitage, finale doğru D'Anclaude'u yakalayarak komplonun ardındaki hükümetlerin ve şirketlerin gerçek yüzünü açığa çıkarırlar. Fakat üçüncülerin çoğu bu mücadele sırasında yok edilmiştir. Yani insanlığın kendi yaratımı olan bu androidler, yaratıcıları tarafından kabul edilememiş ve varlıklarına son verilmiştir. Tanık olduğumuz bu ağır trajedi, azınlıkların veya farklı kimliklerin toplum tarafından kabul edilememesine dair açık bir alegoridir. Androidler yalnızca bir bilim kurgu unsuru olarak hikayede yer almazlar. Onlar, toplumlardaki ırkçılık, ayrımcılık ve kimlik siyasetinin yıkıcılığı üzerine inşa edilmiş güçlü metafor öğeleridir. Tüm bu kötülüklerin ortasında kalan kahramanlarımız, birlikte son savaşlarını sahnelerler. İkilinin ilişkisi, yeni bir geleceğin kucaklanması için umut olarak görülür. Her ne kadar Armitage'in kimliğini açıklaması, Ross'un kendi önyargılarıyla yüzleşmesine yol açsa da, Ross Armitage'i bir birey olarak kabullenir. Böylece, ikilimiz birlikte yeni bir hayat kurmaya karar verirler. Aralarındaki derin bağ, sadece romantik bir yakınlaşmayı temsil etmez. Aynı zamanda insanlık tanımının yeniden yazılmasına önayak olur. Bu bakış açısı Armitage 3'yi, cyberpunk atmosferinin karanlığı içinde umutlu ama hüzünlü bir sona kavuşturur.
Cyberpunk estetiği içinde Armitage III, Blade Runner'ın izinden giderek izleyicisine şu soruyu soruyor. Bir varlığı insan yapan nedir? Kanlı bir beden mi yoksa sahip olduğu bilinç ve hissettiği duygular mı? İşte animede bu soruya Ross'la Armitage ilişkisi üzerinden yanıt aranıyor. Anime ayrıca 80'ler ve 90'ların cyberpunk dalgası içinde Ghost in the Shell kadar derin bir felsefeye sahip olmasa da olaylara daha insani ve duygusal bir pencereden bakarak insana, düzene ve sisteme dair benzer soruları soruyor. Bu yüzden Armitage III döneminin klasik varoluşsal sorularını Cyberpunk'ın estetiğiyle birleştirirken sorduğu sorulara karşı aradığı cevapları karakter odaklı bir drama anlatısı içinde sunmaya çalışıyor. Özellikle Armitage'ın kimliğini yeniden tanımlama süreci ve Ross ile aralarındaki bağı insan-android çatışmasını daha dokunaklı bir tema üzerinden ele almaya çabalıyor. Böylece Blade Runner'ın mirasını devralıp onu daha kişisel bir aşk hikayesiyle birleştirmeyi başarıyor.
Hayattaki tüm kötülüklere rağmen, bize sevmenin önemini hatırlatan bu macerada, bana eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Yeni içeriklerim için videoyu beğenmeyi, beni takip etmeyi ve zili çalmayı unutmayın. Bir sonraki hikayemize kadar, yıldızlar ve ötesi rehberiniz olsun. Sağlıcakla kalın.